Bu yolda oradan düzgün adam çıkar mı?
Gel Emine teyze, hoş geldin.
Selam.
Gel. Aleykümselam.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Hoş geldin Emine teyze.
Hoş bulduk.
Emine teyze, şimdi e, hayır yapmak için geldiniz.
Hayırlı işler. Evet.
Allah razı olsun. Cenab-ı Hak hayrınızı kabul etsin.
Evet.
Bu ne? E, umre hayrını mı?
Üm, Ümre hayrına getirdim. Ümre'ye gideceğim.
Umre'ye gideceksin.
Ümre gidemedim.
Heh.
Hayır yapıyorum depremzede için.
Allah razı olsun. Emine teyzemiz e, kendi özel ibadetini, umre ibadetini ben feragat etti. Şimdi bu parasını, e, birikimini e, Allah için depremzede kardeşlerimize harcansın diye bize e, veriyor şimdi.
Evet. Evet.
Tamamını ben şimdi yazdım size, bunu takdim edeyim, bunun makbuzunu. Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Bunu olduğu gibi biz inşallah depremzede kardeşlerimize ulaştıracağız.
Allah
Cenab-ı Hak hayrınızı kabul etsin.
Sağ ol. Çok sağ ol yavrum.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol Allah.
Bunun karşılığında da buyurun.
Hı.
Şöyle yapalım.
Hı.
Şöyle. Şöyle. Buyurun. Allah kabul etsin bakalım. Emine teyze e, kendi özel ibadetinden, nafile ibadetinden vazgeçip bugün hakikaten e, memleketimiz ağır bir e, imtihandan geçiriyor. E, bir yerde İsar yapmış oluyor. Yani kendisini düşüneceği yerde kardeşlerini düşünen, çok büyük bir fedakarlık gerektiren önemli bir e, fedakarlıkta bulunuyor. Allah e, bu fedakarlığını, bu yardımını kabul eylesin.
Evet.
Şimdi hep birlikte iyilik yapma vakti bir yerde bize bir büyük olarak örnek oluyor.
Evet.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz
Yavrum televizyonda gördüm, baktım haberlerde. Ben de içimden geldi. Ben ümre parasını biriktirdim. Ben buraya veda edeceğim depremzedelere diye getirdim buraya. Müftüme teslim ettim. Nasıl kazandım? Ben bir çiftçiyim. Tarımdan kazandım. Tarlamdan kazandım, biriktirdim. yirmi seneye geçti. yirmi senedir, otuz senedir ben zepseciyim, tarımcıyım. beş lira, on lira, yüz lira biriktirdim öyle. Çok iyi hissettim gülüm. Bunu içimden geldi. Birledim, biriktirdim ümre parasını bu depremzedelere vermek istedim ben. Onun için getirdim buraya, verdim, teslim ettim müftüme.
ben Emine teyzeye kurumum adına, Türkiye Diyanet Vakfı Erdemli Şubesi adına gönülden teşekkür ediyorum. Milletimiz adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Anadolu insanı e, elinin, emeğini, alın terini gelip kendi özel ibadetinden vazgeçerek hemen e, depremin yaralarını sarmak için gelip yıllarca bir birikimini bize teslim etti. İnşallah biz de Bir kuruşuna varıncaya kadar depremzede kardeşlerimize Emine teyzenin bu bize yapmış olduğu hayrı ulaştıracağız. Cenab-ı Hak böyle örneklerimizi, böyle derya gönüllü büyüklerimizi, cömert büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. İnşallah onların güzel örnekliğinde millet olarak, memleket olarak çok güzel yerlere biz geleceğiz.
İnşallah.
Ya
Hiç.
Annemin bu kararı bizi mutlu etti. Destekliyoruz. Allah kendine razı olsun. Zaten bu deprem faciasından dolayı bir aydır düşünüyordu bunu, görüyordu, izliyordu. Bu depremzedelere yardım edeyim diye bize başvurdu. Biz de memnuniyetle karşıladık. Müftümüze başvurduk. Müftümüz de sağ olsun Recep hocamızın e, aracılığıyla bu hayrımızı inşallah Allah'ım kabul eder.
Sağ olsun, sağ olsun hocam.
Evet, ben de e, Emine teyzemize çok çok teşekkür ediyorum bu bağışlarından dolayı. E, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun diyorum.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Emine teyze bize geldiğinde zaten kararını vermişti. O yıllardır biriktirdiği umre parasını depremzedelere bağışlamayı kafasına koymuştu. Biz sadece veren elle alan el arasında bir hayır köprüsü olduk. Allah kabul eylesin. Güzel bir örnek olur inşallah. Hayır sahibi insanların artmasına vesile olur. Biz kendisine Diyanet Vakfı olarak da teşekkür ediyoruz.
Tabandan kes, biraz aşağıdan kes. Tamam.
Bunun ben bu tarlamdan kazandım. yirmi senedir, otuz senedir bunun içinde uğraşırım ben tarlamdan. Biriktirdim, birledim, ümre parası diye hazırladım, oraya koydum. Teslim ettim müftüme. Hazırladım, müftülüğe teslim ettim, ilettim. Allah'ım Cenab-ı Allah'ım inşallah kabul eder.
Tabii öyle tutarım şey.